Medyaya verdiğim mesajlarla insanların dikkatini çekmeyi başardım. Ve arkadaşlıklar kurdum. Bu benim için inanılmazdı. Gelelim kitap yazma hikayeme. Engellilere yönelik mesajlarımı verirken sevgili Posta Gazetesi yazarı Mehmet Coşkundeniz abim bana sen kitap yazmalısın Ersin, hayatını herkes okumalı ve senden alacak çok şey olan insanlar var deyince önce bir şaşkınlık geçirdim. Daha sonra Ersin sen yazabilirsin, başarabilirsin dedi. Kendi kendime yazma sürecinde biyografinin dibine kadar girerek yazıp bitirdim. Bitirdikten sonra destek yayınlarıyla anlaştık. Sevgili Yelda Cumalioğlu'na da buradan bir kez daha teşekkür ederim. Onun destekleriyle bugün buralara geldim. İlk kitabımın adını Engel Sizsiniz. Engel Sizsiniz diye belirttik. Zihinlerdeki engelleri bir bakıma hayatımı okuyanlarla beraber yıkmak da amacım. Bu amacıma kısmen ulaştığımı düşünüyorum. Daha sonra ikinci kitabım, ilk kitabımın devamı olan Engeller Sona Ersin'i çıkarttım. Bu kitapta da yaşadıklarımla engelleri nasıl sona erdirebileceğimi kalemim yazdığınca anlatmaya çalıştım. Bu arada da hayatıma bir de belgesel sığdırmayı başardım. Bahçeşehir Üniversitesi öğrencisi Selvinaz Altunbaş'ın yönetmenliğinde kısa bir belgesel çektim. Kısa ama çok etkili oldu. Hatta öyle ki TRT Belgesel Ödülleri'nde ilk 5'e girerek hayata karşı anlatmak istediğimi daha güçlü anlattı. Belgeselimi izlemek isteyenler YouTube kanalına Ersin Ata Engeller Sona Ersin yazarak ulaşabilirler. Gelelim son kitabım Sen Her Şeye Değersin romanıma. Romanıma başlarken konusunu Tuzla Kitap Fuarı'nın mottosu gibi Aşk ila Oku gibi aşk romanı yazmaya karar verdim. Bu kitapta aşk var ancak ondan daha önemli bir şey. İki engelli insanın zorluklardan geçerek başarı kriteriyle beraber yol aldığı bir roman oldu. Başarılı bir yazarla sonradan engelli olan gerçek bir paralimpik okçunun inanılmaz öyküsünü okumanızı